Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşım Motor Dünyası ile e, video çekeceğiz. Yani Google'dan bazı savaş oyunları ne bileyim.
Evet. Ateş ve Su.
Evet oynayacağız. E, merhaba de.
Merhaba.
Kendini tanıt. Ne bileyim YouTube kanalına falan.
Benim YouTube kanalım Motor Dünyası. Dünyası. Zaten bil, bilenler vardır diye düşünüyorum. Yoksa da abone olun.
Birazdan şuraya yazayım hatta. Bir dakika.
Dur dur. Yanlış yazdı, bir dakika.
Dünyası.
C sekiz yirmi dört
İşte.
bu.
Yani bunu.
Evet.
Şimdi hemen şöyle girelim.
E, Ateş ve Su oynayacağız şimdi.
Başka şeyler de oynarız tabii ki.
Evet, başka şeyler de oynayacağız.
Hmm. Buradan oyun sitesini aratıyorsunuz. Buradan ya.
İkinci oyun skor nokta com.
Ama bunu Poki'ye de girebilirsin ama ateş ve su
Ama Poki'de yok. Ateş ve Su oynamak istiyorsanız Poki'ye girmeyin. beşi mi dördü mü oynasak?
buradan.
beş mi bir mi?
Haydi bere girelim, birden beşe doğru gideriz.
Evet, olabilir.
Arkadaşlar biz çok önceden yani video çekmeden bir gün önce oynadık biz bayağı.
Evet, oynadık. Video çekmek aklımıza gelmedi o zaman. O yüzden.
Hem zaten tablette şarjı yoktu. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi hangisinden başlayalım?
Şunu oynayalım bir.
Bence şunu bitirelim. Tamam. Arkadaşlar ben ateşim.
Ben de suyum. Oo, bunu yapmıştık sanki ya.
Ama yapamamıştık. Yarıda bırakmıştık. Öldüm.
Öldük yine.
Bir dakika, bu da ısınma zaten.
Evet, ısınma daha biz bunu çok geçtik biz bunu.
Geçmedik ki, bıraktık pes edip.
Ha evet, pes edip bırakmıştık.
Öldüm. Ucu ucuna.
Hadi.
Arkadaşlar ben ateşim. Bu da su.
Evet, ben suyum. Motor Dünyası su. Adımı asla söylemeyeceğim.
Ya.
Zaten biliyorsunuzdur.
İkide bir düştüm ya.
Yani benim, neyse adımı söyleyeyim. Benim adım Ali Ersay. Benim kanala abone olursanız bilirsiniz.
Zaten benim ismimi biliyorsunuz da diye düşünüyorum.
Hadi Sıraç.
Tamam. Buradan aşağı ineceğim sanırım.
Kaç? Evet, ben de tekrar geri yukarı çıkacağım.
Ben buradan bunu aldım.
Sonra geri açacağım. Evet, ona bas.
Sen buradan gidip buraya gideceksin. Buradan beyazı açacağız. Sonra da e, buradan geri yukarı çıkıp yerlerimize gideceğiz.
Arkadaşlar ben aslında bilgisayardan oynamayı asla bilmiyordum. Sonra dün biz oynadık demiştik ya.
Bayağı bir oynadık biz.
Bayağı bir oynadık biz. Evet, yine öldüm.
Bir şey olmaz, sorun değil.
Bayağı bir oynadık. Ben ısındım. Alıştık. Alıştım yani. Sıraç çok iyi biliyor ama.
Yani
Hatta elli kere gülme krizine de girdik, ölme krizine de girdik.
hakikaten ölme krizine girdik hep. Dikkat!
Tamam.
Son anda.
Ben buradan şu büyük elması alacağım.
Al.
Tamam. Sen buradan gel.
Sonra orayı aç.
Sen tersine şimdi yukarıdan gelip e, buraya açacaksın, geleceksin herhalde.
Oğlum düştüm yine ya.
Hı, ben çıkayım istersen seni çıkartayım oraya. Çok uğraşmayalım. Buradan çıkarsın diye düşünüyorum. Buradan sakın düşme. Hadi tamam. Buralar kolay. Sadece şu ateşe gelme. Şurada lav var zaten. Zıpla. Bir. Tamam. Buradan karşıya atlayacaksın.
Oradan karşıya zıplamam lazım.
Tamam.
Yes. Şimdi ondan çık.
Şimdi ben tamam. Aç onu. Tamam. Şimdi mora geri gelmen lazım. Ben bunu geri açayım.
Tam orayı aç.
Yine karşıdan zıplayıp yine. Aa.
Ah be, ama orası olmaz ki öyle.
Hayır, şuradan aşağıya gidecektin. Oradan onu açacaktın. Sonra çıkıp buraya gelecektik.
Bir daha baştan.
Neyse, siz de öğreniyorsunuz. Biz de öğreniyoruz. Dur dur.
Bir dakika, kamerayı düzelteceğiz.
Ayarlamıştım. Heh.
Her yer gözüküyor mu?
Evet. Alt taraf birazcık gözüküyor. Ondan da sıkıntı değil. Hatta da birazcık ilerleşti. Ha. Arkadaşlar bana bakın. Birazcık uzattım. Bir şey olmaz ya. Böyle de olsun bence.
Kamerayı yakınlaştıralım biraz.
Şöyle tutalım. Ha tamam. Tam böyle. Şöyle.
Evet.
Tam oldu. Tam oldu.
O kadar net görüntü kalitesi yok çünkü biz daha YouTuber değiliz.
Doğru düzgün YouTuber değiliz biz.
Doğru düzgün YouTuber değiliz.
Ama sizin için daha iyi şeyler alacağız yakında.
Alacağız yakında.
Şimdi açtım. Şu an ekran tam gözüküyor yani, baksana.
Evet.
Şimdi. Hayır, oradan aşağıya ineceksin.
Hayır oğlum, çıkacağım ya.
Ha doğru. Hadi çık bakalım.
Bu birazcık saftirik arkadaşlar. Ben bunun huyunu suyunu biliyorum.
Hı, su. Oyunu suyunu. Tam oradan zıplarsın zaten. Zaten artık söylemeye gerek yok. Aa.
Bir daha geçeceğim.
Bence ben hızlıca geçeyim oraya ya.
<laughs> Dur dur geçerim.
Zaman kaybediyoruz. Belki hepsini yapacaktık. Arkadaşlar şu anda burada ben bunu şu anda gösteriyorum.
Oradan zıplamak zor ya. Ah be.
Yeniden dene. Bu sefer bence senin geçemediğin yerlere ben geçeyim direkt.
Yok gerek yok ya.
Hadi.
Gitmiyor ya.
Zıplamadı. Zıplamadı niye?
Karakter gitmiyor hiç.
Zıplamıyor benimki. Bakayım zıplıyor mu?
<laughs>
Şimdi. Hadi tamam. Eğer bu
Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, su benim. Yani motor dünyası su.
ne bileyim. Motor dünyası susamış.
Çok komik.
Hadi.
Bence ben geçeyim, sen çok uğraşıyorsun buna.
Yok orada uğraşmıyorum. Ben şurada uğraşıyorum.
Şurada mı? Arkadaşım bunun gitmesi gereken yer bakın burası. Ondan sonra burayı açtıktan sonra beni açacak. Sonra da onun geldiği yerden biz gidip kendi yerlerimize gideceğiz. Ben, ben bu kapıya gideceğim, o bu kapıya gidecek.
Oğlum bak yine düştüm ya.
Ben yapayım bence kanka.
Yok tamam gerek yok da geçerim de.
Ben burada gariban gibi.
Oradan düşüyorum ben. Kırılıyormuş. Oğlum kayma işte ya. Heh. Oh. Yapma. Oradan ucu ucuna geçiyorum. Baştan alsana, baştan alsana.
Bence ben. Aga bir şey olmaz ben. Yine de bir deneyelim, süre bitince baştan, baştan alırız. Ben şu anda suya, suyun yerini aldım arkadaşlar.
Ben de ateşim şu an.
Bu iki saatte bir beceremedi. Ben beceriyorum arkadaşlar.
Tamam ver, tamam ver.
Şimdi ben buradan böyle açtım burayı.
Tamam ver ben de.
Sen şimdi yere falan düşersin, tamam. Geri açtım. Sen buradan şimdi ne yapacaksın? Şuraya tutunacaksın. Buradan buraya atlayacaksın. Tamam. Atla oradan. Ha beni açmadın sen. Tamam çözdük ama bence birazcık hızlı olması için bence yeniden başlatalım.
Yok ya o sonra olmaz. Zaten süremiz var da.
üç dakikada bitiyor.
İşte var biraz.
Tamam yaptık.
Yukarı çıksan ben ben bitirdim.
Ama hepsini yaptık. Sadece zamanlamayı tam ayarlayamadık.
Aa, aa zamanlama yokmuş.
Aa doğru.
Beyaz şey var ya o yüzden.
Ha.
Hadi ben seçeyim bu sefer. Zaten daha demin de ben seçtim.
Biz bunu bitirdiğimizde video bitecek. Aslında bitmeyecek.
Bitmeyecek. Başka oyunlar oynayacağız.
Bir tane.
Ama onlar başka videoda çekeceğiz. Sadece bu ateş su videosu değil mi?
Evet.
Şunu oynayalım. Zordu kesin bu. Evet bu zordu ya. Çıkalım gel. Ha deneyelim bir.
Bence de.
Oradan ben gidiyordum.
Hem belki e, şöyle yaptığımızı falan da belki takipçiler söyleyebilir.
Evet söylersiniz nasıl yapacağımızı. Ama ben belki olamam.
Sen buradan gelip kutuyu buraya götüreceksin sanırım. Sanırım bunda zamanlama bir de var mı ya?
İn aşağı.
Ben aşağıya iniyorum, sen sana kutuyu getiriyordun.
Biz geldiğimiz yönlerden tekrar gidecektik, hatırladın mı? Bunda sanırım öyleydi. Anlamadım ben. Bak bu birazcık zor ya. Bu mantık işi.
Bir de, ha kutuyu buraya getireceğiz. Yani buradan buraya getireceğiz. Sonra bunu koyup biz çıkacağız.
Ha, sen buraya geri gelmen lazım o zaman.
Bir de tamam anladık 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 anladık.
Tamam bak bu kolaymış aslında.
İkimiz de aynı yerden gitmemiz lazım.
Evet.
Kutuyu aşağı indireceğiz. Sonra onu burada lavın üstüne koyup ben aşağı gideceğim. Sonra e, kutuyu çekip o da aşağı taraftan gidecek. Ben bunu alayım. Sen de şuradan kendi elmasını al.
Tamam koy o, git o kutuya. Bak kutuyu oraya koyacağız, gel.
Ne? Bir dakika.
Ha. Kutuyu benim olduğum yere koyacağız.
Ben şimdi şey yapacağım. E, düğmeyi açacağım.
Bak. Hayır hayır. Açma düğmeyi.
Ya.
<laughs> Zıpla zıpla.
Zıpla böyle.
Heh. Dur düğmeyi açma şu anda.
Şimdi sen...
Bak bekle. Açma düğmeyi.
Tamam.
Ben bir şey yapacağım şu anda.
Tamam.
Geri dönmem lazım benim. Oradaki kutuyu bu tarafa doğru ittirmem lazım.
Benim tarafa doğru mu?
Evet.
Ne alaka?
Öyle yapmam lazım. O kutuyu oraya... Ay. Özür dileriz arkadaşlar.
Arka...
Kamera düştü. <laughs>
<laughs> Bütün her şey gözüktü.
Özür dilerim. Bir dakika oyun bitiyor.
Ha.
Bak şimdi sen onu indir. İndir bak şu şeyi indir.
Neyi?
Şu şeyi, rampayı. Rampayı sen indireceksin sen.
Ha.
İndir rampayı. Tam oradan geri indireceğim ben. Hadi. Anladın mı? Çözdün mü?
Tamam. Şimdi sen oradan geri gideceksin. Ya da dur.
Tamam geri çıkart onu. Heh.
Bence biz onu burada kullanalım. Ha yok.
Yok.
Tamam tamam çözdük. Şimdi sen yukarıdan çıkıp buraya geleceksin. Ben bunu alacağım. Tamam.
Sen onu aşağı indireceksin.
Dur sen sen onu ben buradan gideceğim.
Evet.
Tamam. Sen de onları şimdi sen bunu tamam tamam çözdük aldık.
Dur.
Bitirdik.
Bitirdik. Oh be.
Ama
Arkadaşlar kamera düştüğü için özür dileriz. O yanda bir şey yani özür dilerim ben yaptım.
bu yaptı.
Evet sen seç bu sefer.
Bence üstten değil de şunu deneyelim ya.
Bak şu şunu özür dilerim. Hayır bak yeni açılmış ya onu deneyelim.
Yeni.
Evet.
O kolay ya.
Oo kolay. Oradan ben geçeceğim herhalde. Ben sana şeyi kapatacağım. Evet.
Ben aşağıdan gideceğim sanırım.
Evet. Ben de geliyorum arkandan. Zaten kolay bu ya.
Bir dakika. Buradan buraya atlayacağız. Oradan bunu atacağız. Sen bunu atacaksın.
Evet, evet onu açacağım. Ay, hocam yine düştü.
Ay yeter ya yeter.
Hocam yine düştü.
Sen bir daha elinle falan gösterme ya.
<laughs> Hocam özür dilerim ya.
Hocam değil arkadaşlar.
Arkadaşlar hocam işte ne var? Hadi hadi oyna.
Ağlama hadi oyna.
Arkadaşlar kimi izliyorsunuz onu da yazın. En çok kimi izliyorsunuz?
Hayır. Sanırım sen de sen de buraya geleceksin, eşitlenecek, ben öyle atlayacağım.
Tamam. Oğlum sen orayı sallarken ben nasıl atlayayım? <laughs> Sen orayı sallarken ben nasıl atlayayım? Kamera yamuk duruyordu.
Bence bence sen aşağıdan gel ya.
Kamera yamuk duruyor.
Şöyle. Tamam ayarladım. Tamam ben aşağıdan gidiyorum. Sen de gel ikimiz de aynı anda atlayalım. üç, iki, bir. Aa, ya.
Ben geçtim ama sen geçemedin.
Ha tamam.
Noob, noob. Arkadaşlar hep, hepiniz yoruma Noob Sıraç yazın. Noob Sıraç, Noob Sıraç.
Bence bir kişi gidecek. Buradan bunu açacak. Sonra o da gelecek.
Hayır hayır hayır. Evet ben gideceğim. Ben ben gideceğim.
Tamam.
Ay.
Yukarı çıkacaksın sen.
Pro pro. Baba Piro.
Kimden öğrendi be?
Noob Sıraç. Tamam sen geleceksin. Sen de gelmek zorundasın.
Aa.
Aa. Boş ver. Sen gel. <laughs> Ben bitirdim. Ben gideceğim aga. Sen gelme. Hadi.
Aa ama sen elmas almayı unutmuşsun.
Ya oğlum ya sokacağım şimdi sana ya.
Aa. En yukarı kadar gittim olmadı bak, küfür etme, küfür etme.
<laughs> Küfür etme. Sokacağım dedim sana dedim.
Sonra telif atıyorlar. Vallahi bütün haberlerini keserim senin.
Neyi keser?
Banlatırım senin YouTube kanalını.
Ee, kesin.
Nu.
Oğlum orada nasıl düştüm ya? En azından senin gibi geçiyor.
Bence bu sefer ben gideyim şuradan ya. Bir de ben deneyeyim.
Olmaz oğlum. Hayır.
Ve karşı geliyorum ben buna.
<laughs> Kapattım. Dur arkandan gelmem lazım. Benim elmasım var orada.
E benim de var.
<laughs> Boş.
Benim daha çok var.
<laughs> Ya zıplama tuşunu göremiyorum ben. Ya bence bundan çıkalım.
Ama bak anladık biz onu.
Kolay ama kolay ama zor. <laughs>
Hayır. E, mantığı kolay ama yapılan şeyler zor.
Hadi bak. Bence bu sefer ben gideyim ya.
Oğlum ama ben geçemem ondan sonra. Bak düzgün.
Tamam.
Hadi.
Tamam. Sen bir daha sap, o düzelir, o düzelir. Ha yok, düzelmez ki o.
Zıplamaya çalış.
Ama ölürüm.
Bence çıkalım evet. Çıkalım oğlum.
Bir kere daha deneyelim.
Hadi tamam bak bu son.
Bilerek ölmek yok.
Aa açamadım bir türlü.
Bu sefer ben gideceğim abi yeter.
Oğlum ama ben geçemem ondan sonra. Ben noob'um.
Oğlum deyip iki saat boyunca kendine pro diyen o kişi. Tamam. Bak tam bak düz.
<laughs> Arkadaşlar kamera tekrar düştü.
<clears throat> Bak.
Tıt.
Düzgün de durdu bak. Düzgün de durdu. Üç kere düşürdük, özür dileriz.
Bence daha fazla düşürecektik ama düşürmedik. Elimizi uzattığımız için düştü arkadaşlar.
Bu arada bu sefer olacak bu sefer. Bence bu sefer olacak.
<laughs> Evet. Hadi geçersin bak bu sefer. Hadi.
Ya hadi.
Hadi hadi. <laughs> Ya niye zıplamıyorsun?
Ya!
Niye zıplamıyorsun?
Zıplayamıyorum. Bunu telif atma.
Arkadaşlar dövüyorlar beni. Telif atın buna.
Bence son aga. Gayet çünkü anladık bak, yapıyoruz artık.
Oğlum telif at, sana telif atacaklar eminim.
Sana da atacaklar. Bana küfür ediyor ya.
Bana telif at. Ben sana küfür etmedim.
Kendine küfür eden, e, size küfür eden bile dövmez misiniz?
<laughs> Hayır, ben dövmem. Karateye gidiyorsam dövmem. Çünkü kar karatede dövmemeyi öğretiyorlar.
Bu sefer ben gideceğim, yeter artık.
Oğlum hayır, ben gidebiliyorum. Sen geçemiyorsun ama.
Belki
Ge geçeme. Hani sondu?
ama bak anladık.
Ya daha, he daha demin de anlamıştık. <laughs> Zaten sabahtan beri anladık biz bunu. Ha, ben nasıl geçeceğim?
Ha, ben geçmiş, ben geçebilmiştim biraz. Bak tam ortasında zıplasan olacak ha.
Hadi aç şurayı.
yirmi saniyede tamamladık lan. Bence geçersin orayı.
Tamam. Aç orayı. <laughs> Aç orayı.
<laughs> Ay.
Aç. Ya zıplamıyor ya. Ben geçeyim diyorum işte ilk.
Tamam sen. Ama bak biz de bu sefer daha çok ilerledik.
Gitmiyor.
Benimki hı diyor, seninki hı diyor. Bak ben burada atlayamıyoruz. Bu iyice dikeldi. Spider-Man gibi.
<laughs> Oğlum daha demin benimki de öyleydi. Hayır ben sokacağım.
<laughs> Oyna.
Gibi.
Sana. <laughs>
<laughs> Ben kameraya yamuk duruyor.
Bayağı yamuk duruyor. Hadi oyna, ağlama oyna.
İnşallah atlayabilirim. Amin.
Hadi. Hadi. <laughs>
<laughs> Dur bir düzelsin. Düzelsin ha.
Hadi koş. Hadi. Hadi yes.
Aa, tamam tamam tamam. Elması boş ver. Elması boş ver.
Alma elması. Ben gidiyorum.
Bay bay sen git. Gidemiyor.
Gidemiyorum. Hadi anneciğim lütfen gel. Bu sefer daha uzun sürede tamamladık ama.
Olsun, bir elmastan bir şey olmaz aga.
Bir elmas tam bir şey olmaz ya. Elmas süre boş ver ya. Tamam bu sefer ben seçeyim. Bak şurada bir tane yeni açılmış ama çok zordur o. Bunu açalım.
Üçgen duranlar ben.
Anlamadım ben. <laughs> Arkadaşlar sıra çıktı.
Ben bak bu da bu daha çok kolay.
Bu kolay.
O bir sürü elmas var, çok güzel.
Aa, ben bir tane elmas almayı unuttum. Aa, ikincisini de alamadım ha. Ben bir tane elmas alamadım Sıraç.
E bitti. Çok kolay.
Ben bir tane elmas alamadım.
Bence bir daha yapalım ya. Çok kolay çünkü.
Ben elmas alamadım.
Ben on beş saniye.
Ay, elmas alamadım ben.
Çok kolay bu arada. Hızlı hızlı bitirelim. Speedrun. Ben bu sefer ben alamadım. Bakın çıkabiliyorum. Heh, çıkabiliyormuşuz.
Çıkamıyor. Acayip kolay bu.
on beş saniye. Oha on altı, on yedi.
yirmi saniyede bitirdik ya.
Hepsi doğru bak. Yeşil bir tane daha yeşil.
Ne?
Bir daha yapacağız.
Ama hayır hayır tamam gerek yok ya.
Demek ki daha da kısa sürede tamamlamamız lazımmış. Şu üç kere bir bitirelim. Ha kolay.
Oo birazcık.
Ben buradan yukarı gideceğim.
Ben oradan pervaneyi açacağım.
Ha bir dakika, buradan ben gideceğim. Buradan ben gideceğim.
Pervaneyi açacağım ben sana. Oradan sen gülleyi atacaksın o pervaneyi.
Evet. Kolay bu arada.
Evet.
Bence bu sefer hepsini yine doğru yapacağız. Aa yine tabii biz yine el, e, şey yapacağız. Kapat kapat. Hem bak altın ol, e, bak mücevher oldu. E, beyaz altın olduğu için zamanlama yok. Hem bitireceğimiz için de bu kadar.
E ben nasıl geleceğim senin yanına?
Şuradan zıplayacaksın. Ha şimdi sen ben yine geldiğim yerden geri gideceğim, şurayı açacağım. Sen de açabilirsin aslında orayı.
Açamadım şunu.
Tamam anladık olayı yerden. Bu sefer sen alttan git bence.
Hayır ben, ben üstte doğuyorum. O yüzden olmuyor.
İşte zorlaştırmak için yapıyorlar. Sen burada bekleyeceksin. Bana kapıyı açacaksın.
Dur ya. Of.
Ateş nasıl bu şey olmuyor ya? Hadi go. Şu bilyeler çok güzel ya.
Ha, kapatmayı unuttum.
Uçmayı öğrendim.
Beyaz şey nerede bak? Şurada beyaz şey var. Ha, şu benim gideceğim yerde.
Buraya bence ben gideyim kanka ya.
Ama hayır, çıkamıyorsun oradan.
Ha.
Bak orası dar.
Ama ölürsem var ya. Tamam.
Hadi.
Tamam. Gerisi kolay zaten.
İnşallah.
Aa ben nasıl...
<laughs>
Ben yapayım orayı. Ben yapayım.
Yok yok, daha oraya çıkışta sen yap.
Arkadaşlar burada sizinle konuşmayı unuttuk.
Evet ya, oyuna daldık. Şu bölümü bitirirsek konuşacağız, amin. Geri kapatacağım, dur.
Arkadaşlar şu elmas ve suyu şey bitirelim. Ondan sonra da silah oyununa geçeceğiz.
Evet, onda tur tur oynayacağız ama.
Ondan sonra da bir tane solucan var böyle eskiler bilir. Hani bir tane solucan var ya, o da var.
Ee, evet, solucan var bir tane.
Ama o Poki'de. Yok da bunda. Onu da oynarız.
Solucan var.
Her öldüğümüzde değişeceğiz. Şimdi.
Şeyde de, silah oyununda da.
Evet. Tamam. Oh tamam tamam.
Ayağım değdi ama kimse görmedi, ben hariç ve izleyiciler hariç.
Ben de ben gördüm ama.
Yani biz hariç. Oo arkadaşım, buluştuk sonunda.
Tamam. Bir dakika bile olmadan bitirdik.
Evet.
Tamam.
Yes. Zaten süre yok bunda. Evet.
Hmm.
Arkadaşlar dışarıdan ses geliyor. O yüzden aldırmayın. Cam açık.
Ama şu taraf çok korkunç görünüyor. Sanki bir ışık varmış altta böyle.
Arkadaşlar bir video durduralım. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldık. Bir şey oldu da.
Aldırış etmeyin.
Evet.
Şimdi.
Hangisini seçsek?
Bence şu alttakileri bak çok az hiç yapmamışız zaten.
Evet, bu bak bu sayfayı komple bitireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra silah oyununa geçeceğiz. İnşallah.
Tamam ya.
Aa bu zor kanka, biz bunu yapamamıştık hatırlarsan.
Bir Aa biz de çok gülmüştük.
Hakikaten buna çok sinirlenmiştik. Hayır, ben o zaman acemiydim. Buna çok gülmüştük biz. Hep düşüyordum.
Sinirlenmiştik bile.
Oğlum düşme sakın. Ama bu sefer ciddiyim. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar işte noob dediğim bu işte noob.
Hayır ya sen mi yapmıştın?
N O O B N O O B bu bak.
Onları onları var ya bu videoya kaydetseydi var ya herkes sana dalga geçerdi.
Bunu. Hayır. Bak ben tıkır tıkır geçiyorum bak. Gördün mü?
Ben de tıkır tıkır geçiyorum.
Ee, kesin. <laughs> Oy.
<laughs>
Bence bundan çıkalım ya.
Hayır hayır yaparız yaparız. Sadece küçüklüğümüze geliyor.
<laughs>
Ha, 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 ha.
Arkadaşlar dışarıda ses geliyorsa aldırış etmeyin lütfen. Atla oradan ha. Allah Allah. Selamünaleyküm. Allah'ım. <laughs> Kafam çarpıyor ya.
Ay. Ben buradan gidiyorum bak. Dediğim gibi. Birazcık
Atla atla atla.
Ben buradan buraya atlayacağım tam. Sen geleceksin. Ben buraya çıkacağım. Aynen.
Heh, atla.
Ama dur, ben elmasları almadım.
Ya bir şey olmaz oğlum.
Tamam, bitirdim. Elmaslardan bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir durduracağız lütfen. Tamam mı? Let's go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine geldik yine.
Evet, baştan başladık, evet. Baştan başlamadık da. Bir işimiz çıktı. Bu sefer uzun bir işimiz çıktı.
Siz kısa olarak görüyorsunuz ama
beş saniye, beş saniye bile değil. sıfır salise. Bak şunu hiç oynamamışız.
illa ki bitirmek zorunda mıyız?
Nereden gideceğim?
Aa bak bu çok kolay.
Aa kolay.
Dur oğlum üzümü falan bırak ya.
<laughs>
Tamam. Tamam ben bitirdim.
Oo, Baba Piro geçiyor bak buraları. Baba Piro izle bak Baba Piro'yu.
Tamam bitti. on bir saniye hadi. yirmi yirmi saniye bile olmadı.
Hadi yirmi saniye falan.
Tamam hepsini doğru yaptık bak.
Aynen. Hmm. Yeşil oldu.
Yes. Kaç tane yeşilimiz var? bir, iki, üç, dört, beş.
dört, beş.
altı yapalım.
Bu otuz dakika olsun video. Başka videoya geçelim.
Ya bir sa-
otuz dakika.
Tamam. Ya da yok arkadaşlar. Biz bunu direkt bitirelim ya. Uğraşmayalım. Ya da part ikisine kalsın bu.
Evet, part ikisine kalsın.
Evet, dur dur.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ee, motor dünyasına da abone.
Bir daha bir sonraki video şey olacak.
Ee,
Part ikisi bugün gelmeyecek.
yarın falan gelir büyük ihtimal.
Yar, yarın da gelmez. Yani ben buraya gelirsem gelir.
Yani ya yarın gelir ya da öğlen falan gelebilir.
Ee, e, tamam. Videoyu biz kapatıyoruz.
Hoşça